Şimdi ilk oyun modumuzu söylüyorum size. Hazır mısınız?
Hayır.
İlk oyun modumuz. Açıyorum.
Aç hadi, sen de yaptığın her eylemi söylüyorsun ya. Emir törpüsü gibi adamsın ha. Kağıtları alıyorum, zarfı açıyorum, okumaya başlıyorum. Okul hadi artık.
Kopya modu. Evet.
O ne ya?
Ben bu gördüklerimle yaşadıklarımla ne yapacağım?
Herkes seçtiyse.
Seçtiniz mi? Jet. Furkan. Tamam, bekliyoruz.
Two thousand years later.
Hadi şimdi beyler ne yapıyorsunuz? beş duvar alıyoruz. beş aynen.
Şey, hayır,
Oğlum full smoke'lar ya. Full smoke'lar oğlum.
Bir şey diyeceğim.
altı, on iki, on, on beş tane smoke var.
Senin kafanı s**.
Hayır, on iki tane.
Matematik matematiğimiz. Birbirinize verirseniz daha hızlı doluyor.
İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsin.
Söylüyorum.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına.
Oğlum her yerde smoke var. <laughs> Her yerde smoke.
Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Bu ne oğlum amına?
Nice. Nice.
Beyler win geldi win.
Bunu kapatıyorum.
Lan ne oluyor? Oha.
Biliyordum böyle olacağını.
Abi ben nasıldım?
On numaraydı anasını.
Abi on numara mı?
Ne oluyor ananı satayım? Neredeyim amına?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına soka.
Siz duvara.
Duvar.
Siz duvara atın.
Two thousand years.
Eğimimiz.
Sağ bana, ben vurayım. Ya kur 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 kur. Bir şey diyeceğim. Grupta yanlışlıkla gruba konuşup B'ye gidiyoruz diyelim mi? Hadi gelin A'ya gidiyoruz. Ben grupta konuş.
Ay kanka. Ay.
Shift, shift bırakma shift.
Şş, geliyor geliyor. Şş. Geliyor şş.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Tabii efendim.
Sen
<laughs>
Sizi benim neler çek.
Kaçınılmaz.
Bir düşman kaldı.
Dur dur karışma, dur dur dur.
Bu ne oğlum amına?
Ananı sikeyim.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu.
Bir one tap gelecek. Bir one tap geliyor, bekle. Vazgeçtim.
Spike B'de düştü.
Dın dın. Hayır. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Arka, arka. Git vur one tap vur. Git one tap vur. Git. Ver onu bana. O zaman ben atarım.
Oh shit. Here we go.
Fine. I'll do it myself.
Ya nasıl değil mi?
Nasıl?
Bak şu line-up'ı kimseye söylemem normalde, tamam mı?
Tabii efendim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereye gitti lan o?
O çok özel bir yere gitti. Şşş.
Vah! Dolandırıldım.
Who says I'm gay? You are gay.
Alacağız nereden biliyor?
Yo.
Yo mu?
Bizi kim alabilir lan?
La bizi kim alabilir? Ben bıçak atacağım, bir saniye bıçak atacağım.
Bir düşman kaldı.
Ya abi salsana.
<laughs>
Abi ben bir tane arkadaş vardı, onunla bir V S atsam izler misiniz ya?
Yok.
Düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda. Dolduruyorum.
Enti.
Mıhladım. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Patrick! Çanta yolda.
Ya lavuk ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Eline sağlık. Çok güzel oynadın.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarra.
Ya amın.
Geri geri. Ayakta kalan son oyuncu.
Başka?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Gel şuraya. <laughs> Hadi gel. <laughs> E basıyoruz. Ghost açıyoruz. E'yi tekrar bastığımız zaman çok hızlı oluyoruz. E bas. Ghost aç. Tekrar E bas. Ya oğlum. <laughs> Nerede bu? Ne yapıyorsun lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam hadi bakalım. Hasar görmezlik de aç.
Spike yerleştirildi.
Spike'ı kur, Spike'ı kur. Spike'ı kur, hemen round'u bitirelim. Biz bu maçı alacağız. Bu maç bizim.
Önce durup nefesinizi
<laughs>
yerleştirildi. Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum. Ama o adiler size mermi sıkacağına biraz hırpalamam daha.
Aa, yeniden başlattılar. Oyunu bok ettiniz kanka. Siz bozdunuz bu arada.
Aynen, aynen.
Ne alaka amına koyayım?
Kanka siz bozdunuz, siz başlattınız.
Tabii efendim.
Beni izleyin. Beni utandırmayın.
Son otuz saniye. Son otuz saniye.
<laughs>
Son otuz saniye.
Ne oluyor oğlum?
Ne yaparsınız oğlum, ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Oyunum gitti.
Oyun bozuldu oğlum, bende de gitti.
Oğlum herkes konuşuyor.
Harbiden ne oldu?
Lan ne oluyor? Oğlum oyunu siktiniz ya.
<laughs> Çok acıtmış. Hadi. Yeter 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 yeter.
Ananı nasıl yendik? Oha.
Ne oluyor oğlum?
Chat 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 ne oluyor amına?
Oğlum yeter la.
Oğlum?
A few moments later.
Şey yapıyor, haberin olsun.
Hayır lan benim bir şey yapmıyor ya.
Oğlum sen yapıyorsun la.
Two thousand years later.
Bak. Be, oğlum no.
Oğlum on dokuz on dokuz oldu skor. Yeter. lütfen.
Tamam beyler bu, bu, buradan buradan devam. Buradan devam. Buradan devam.
Oğlum hepsi çıkmış lan.
Harbi mi?
Evet evet. Ama hepsinin hasar görmezliği var.
Ama- Bu arada çok güzel gidiyordu. Bir anda bir bok oldu, patladınız.
Evet. <laughs> Yenilgiyi kabul edemedi.
Bir anda bir şey oldu yani.
Takım yenilgiyi kabul edemedi.
Abi ne oldu öyle ya? Bir sorun mu vardı?
<laughs> Yok bir sorun yok. Yiğit bir sorun var mıydı ya? Ben sorun görmedim.
<laughs> Yok <laughs> ben, ben de görmedim kanka.
Sabunum düştü.
Ben alırım efendim.
Bugüne kadar hiç kimse benim sabunu almadı. Sen iyi adam. Adın ne?
Teşekkürler efendim. Dandik.
Dandik?
Evet.
Bundan sonra Dandik benim himayemde. Duydunuz mu? Dandik bundan sonra benim himayemde. Ona dokunana ben dokunurum.
Duydunuz mu lan?
Diyor, onu biliyorsunuz değil mi? Tamam.
Biliyorum biliyorum abi biliyorum.
Ya Abi
Biliyorum.
Şşş, şşş, hallediyoruz.
Tamam bitti. Bu.
Şşş. Sabunum düştü.
Ben alırım efendim.
Oğlum bir dakika olmadı. Sizin kaçmanız gerekiyor.
Niye? Evet aa evet dur dur. Abi dur, da- dandik, dandik olayı tam anlatmadım.
Benim sabunu bak bir dakika ver bana Spike'ı. Bak.
Bir anladım şimdi.
Bak şöyle sabunu attığım anda sabunum düştü diyeceğim. Arkanıza bak. Hatta dash falan atın. Kaçın ama Q Q atın ama. Sabunum düştü.
Ben alırım efendim.
Sen benim sabunu al bak.
Lan silah bırak silah bırak silah bırak.
Hayır şuraya gel.
Heh.
Heh.
<laughs> Şunlara bak kanka.
<laughs> Söyle.
<clears throat> Bugüne kadar hiç kimse benim sabunu almadı. Sen çok iyi adam. İsmin ne?
Dandik efendim.
Dandik. Bundan sonra Dandik benim himayemde.
Senin ben amını...
<laughs> Gel buraya.
Kim lan o?
Reyna o Reyna arkadaki Reyna gel buraya.
Kim lan o?
Duydunuz mu diye bağıracaksın. Duydunuz mu lan
Ben değil oğlum,
Tamam
diye.
ben ne alaka?
bağıracaktım. Tam bağıracaktım.
Acı bu sefer acı bu sefer sabun düşse götüne sokarım ama haberin olsun.
Ee, şey bir tane çark yap.
<laughs>
Ah lan. Ben kazandım.
Amına koyayım ya sen şu üstteki adamı nasıl görmüyorsun ya?
Ben, ben kazandım. Ben... <laughs> Oğlum sadece bu var.
Evet oğlum sen bu adamı nasıl görmedin?
Ben sadece bu var.
Lan siktirin gidin ya.
Bekle.
Burada kim var?
Beyler smoke'lar.
Buraya kim ulti açtı? Başla. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Kul Rabbin
Oğlum niye ben ölüyorum?
Görüşürüz yavrum.
<laughs> Görüşürüz yavrum diyor bir de.
Oğlum havada havadan oynuyor değil mi?
Aga ben hep ölüyorum bak.
Evet evet havadan oynuyor.
Görüşürüz. Atın atın oğlum şeylere, smoke'lar atmaya devam edin yoksa kayboluyor. Atın görüyorum.
Allah rızası için beni bulma.
Birim ucu ucuna kaçıyor bak. Hep ultiler.
Anan.
Tamam kazandım. Yeah.
Anan.
Geliyorum bebeklerim. Bak şöyle ilkini vuralım. Bak bence burada net biri var. Oğlum nasıl bir map? <laughs>
Ananızı ama yeter lan.
Çok çok şey gözüküyor değil mi?
Kanka katliam var burada. Bak kesin şurada var.
Oğlum salsanız da benden ne istiyorsunuz siz ya, gidin başkasını vurun ya.
O zaman şurada.
Ya, o o diğeri attığım var ya, onu ben yedim.
<laughs> O zaman şurada da var. Yediğini biliyordum. <laughs> O da öldü.
Abi ben de yeniden doğdum. Ben de yeniden doğacağım.
Ben, ben öylesine doğdum ha.
Hile var.
O da öldü. <laughs> Çok belli.
Yani.
Mid seçeneği çok belliydi.
Oğlum
Hadi hadi.
mid de çok şey
Mid daha kolay.
Midi ben dedim
ya.
Mid daha kolay.
zaten.
Mid daha kolay.
Mid'i nere? Aa, aha.
Her yere smoke at.
Kanka bir dur ya.
Niye bu kadar
Göte mukayyet abi.
Evet güzel.
Göte mukayyet diye amına koyayım.
<laughs>
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Gelin operatör noskop.
Yok amına.
Mermi niye değmiyor? Kökene sokayım.
Aa, lan silah da yatay bunu.
Valorant'ta bir dakika, şş, bir dakika dur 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 dur.
Si Hayır lan silah yatay.
Dur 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 bir dakika. Valorant'ta esrarengiz olay. İnanılmaz bir şekilde uçan bir eldiven bulduk. Breeze'in derinlik... <laughs> Hasar da yemiyor. Ghost'u mu açık? Ghost açık.
Ghost çıkıyor. Ghost'u kapat bakayım, yiyeceğim masar. Aa!
Oha o ne lan?
O ne? Ha?
Oo bu ne lan?
Oh my god. Bu ne lan? Bu çok iyi.
Oh my god man.
Tam böyle kal bakayım.
Tam böyle böyle kal aynen.
Tamam gel gel.
Dur dur şurada kalsana. Geç geç geç. Gel gel gel. Ko- kolpa sıkacağız. Gel şuraya gel şuraya. Hani
Nasıl?
<clears throat>
Pompalı mı? Yok ya ben de direkt şey olsun. Dur şunu at. Ben de Ghost olsun.
Hadi.
Hadi.
Ya kanka bu ev çok güzel bir yere benziyor. Yeni aldım da.
Ha, harbi kanka hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Yani şöyle çok güzel baksana şunun yani resimler falan.
Harbi lan.
Ananızı
Ananı sikeyim bu. Ananı sikeyim bu ne bu ne bu ne bu ne? Ha!
Kolpaya bak amına koyayım. <laughs> Gitti la neyse.
Öldü.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle No Scope savaşlarında ilk günde No Scope değil bir dakika. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Darwin versus e, Purna var. Lütfen sıkmayın, dostluk savaşı. Evet şu an ilk savaş, ilk kanı veren kişi Purna oldu. Muazzam bir savaş dönüyor şu anda. Of, Darwin şu an mükemmel ikinci vuruşunu da atıyor. Purna buna hiçbir şekilde karşılık veremiyor. Testo.
Çok güzel bir atışma geçiyor şu anda. Her iki takım da çok ciddi maç almak istiyorlar. Şu an skor iki iki sıfır Darwin önde. Oy, üçüncü vuruş geliyor ve oyunu saldı galiba. Evet, birazcık yakından bakmamız gerekiyor takıma. Şu an çok fena bir ciddilik söz konusu. üç bir oldu şu an. Skor üç bir. Mükemmel. Dördüncü vuruş. Son vuruşu atarsa Darwin kazanıyor. Testo bundan aşırı derecede tilt olmuş durumda. Almak istiyor. dört iki. Yoksa bir comeback mi geliyor? Comeback söz konusu galiba. Çok fena misler dönüyor şu an. Hile kullandığı için
O bir şey diyeyim mi? Hayır lan ne hilesi? Oğlum çok güzel vurdum.
Vandal'la vurdun oğlum.
Hayır. Evet ama güzel vurdum.
Eksi bir. dört bir. dört üç şu an.
Gel sik.
dört üç ama şu an. dört üç.
Şu an.
dört üç sen kazanıyorsun. Hile kullandığın için üç oldu.
Ya.
Testo şu an çok ciddi.
Hile değil.
Testo şu an çok ciddi. Bu maçı almak istiyor. İki skor farkı olduğunu biliyor. Çok fena bir mis geldi. Testo bunu ıskalarsa fena bir vuruş geldi. dört dört. Bu vuruşu atan kazanıyor. V C T'de kimin kazanacağı artık hemen hemen belli. Çok güzel bir bungee jumping ile bitirdi maçı. Viper'ın çükü.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Viper'ın çükü var.
Oha chat ne yapıyor? Kardeşim.
Kardeşim, çiğ köfte çarptı da iki dakika senin evin tuvaleti kullansam olur mu?
Çarptı da sizin evdeki tuvaleti kullansam olur mu? Kardeşim çiğ köfte çarptı da iki dakika evdeki tuvaleti kullansam olur mu?
Bunny'nizi yapın hadi.
Kaçıp giderken.
Hocam senin bunny'ni beğenmedim ha.
Hocam lan zıplamıyor.
<laughs> Zıplayamıyor zıplamıyor diyor.
Hayır lan harbi diyorum zıplamıyor. Space en arkaya gelsen.
iki, bir.
Bir de bir tek hızlı çıktı da. Siz hala zıplamaya devam. <laughs> Ben de zıplıyorum.
<laughs>
Zıplamayınca daha hızlı ama. Orospu önüme geçti hocam. Hocam hile.
Hocam hile var, hocam hile var. Hocam iki puan ya.
Ya.
Aa, bug'a girdi. Aa, eşek.
Aa.